Merhaba arkadaşlar. 3 Panda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çocuklarla bir challenge yapacağız. Bir yarışma yapacağız. Öncelikle çocuklarla biraz konuşalım. Altay, nasılsın? Heyecanlı mısın? Bu bizim ilk videomuz, biliyorsun.
Evet.
Altay, sakızında kıl gördüm. Daha doğrusu ağzında bir kıl gördüm. Aç ağzını bir. Çıksana, ta ışıkta bakayım şöyle. Aha, yere düştü. Yerlerde kirliydi. Dur, şurada bir sakız daha olacak. Çilekli sakız. Aç ağzını, ben sana. Aç.
Ne var bunun içinde?
<laughs> Onun içine pul biber koydum.
Git. Git.
Arkadaşlar, Altay'ın durumunu gördünüz. Hepinize iyi seyirler. İyi günler.
Yüzündeki ifadeyi görmeniz.
<laughs> Hepinize iyi günler. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.